Çocuklar yeni iki öğrenci geldi. Hocam bir merhaba yok mu? 90 artı 10. 100. 1000 artı 1000 kaç eder? 2000. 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 Arkadaşlar abone olup atmayı unutmayın. Abone olmuyor bazı insanlar ben söylemeyince. Kanka 5 lira versene. Yok. Almanya neden mutsuzsun? Babam öldü.
Ha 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 ha. Ha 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 ha.
Ahahahahaha. Gülmeyin lan, Allah rahmet eylesin deyin. 5000 artı 5000. 10.000 10.000 10.000.
10,000.
10.000 10.000 10.000 10.000. Ben neredeyim? 10.000 10.000 10.000 10.000. Çocuklar bu soruyu bilene yemek ısmarlayacağım. 10.000 artı 10.000. 20.000 20.000 20.000 20.000 20.000 20.000. Neden gözler hareket etmedi demeyin hepsi. Yapamadım. Hocam biraz sohbet edebilir miyiz? Azerbaycan iyi misin?
Hocam yemek ısmarlayacak mısınız?
İyiyim Türkiye, Türkiye sen iyi misin?